Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere elmas ve star hediyesi nasıl alınır sizlere onu göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde alacaksınız. Güvenilir şekilde alacaksınız arkadaşlar. Yani Supercell'in verdiği bir şey, başka sitelerden değil, yani başka şeylerin, başka kişilerin verdiği bir şey değil. Supercell'in verdiği, yani Supercell'in kendi sitesinden alacağız bunu. Öncelikle arkadaşlar şuraya geliyoruz. Burası Supercell. Şöyle store yazıyoruz. Ondan sonra aratalım bunu arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şuna çıkan https store supercell.com, şuna gireceğiz. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar sizi böyle bir yere atacak. Böyle bir yere atmazsa da yani atar büyük ihtimalle. Eğer atmadıysa hesabınıza giriş yapmanız lazım. Şu sağ yukarıdaki J yazan yer var ya, barbar var hani arkadaşlar. Oradan kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra hesabınıza direkt yönetiyor zaten sizleri. Şuradan şu Brawl Stars yerine giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu aşağıda birkaç dakika içinde yazan, en fazla bir dakika içinde yazmakta. <coughs> Pardon. Bir sonraki mağaza bonusuna 300 puan kaldı diyor arkadaşlar. Ha bu arada buradan çok daha çok daha ucuza elmas Brawl Pass Plus falan alabiliyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Brawl Pass Plus 400 lira vermek yerine 325 liraya alabiliyorsunuz. Şöyle 10 doları. Supercell'in kendi mağazasından. Şöyle arkadaşlar bir sonraki mağaza bonusuna 300 puan kaldı yazan yere basıyoruz. Ondan sonra burada 10 elmas alındı diyor. Ben aldığım için alındı yazıyor. Siz bunun üstüne tıkladığınızda alacaksınız arkadaşlar. Ama ilk önce görevleri yapmanız gerekiyor. Böyle görevler veriyor. Brawl Pass'i tamamlayın diyor mesela örnek. 25 savaş kazan demiş bana. 25 savaş kazanmışım. Brawl Stars'ta 15 gün oturum aç. Nasıl ya? O ne demek istiyor anlamadım da. Her gün böyle 24 saatte bir görevler veriyor arkadaşlar. Yenileniyor görevler. Bu görevleri yaptıkça sizlere bonus veriyor arkadaşlar. Bu bonusları alarak bir sürü elmas kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde baya baya bir elmas kazanabiliyorsunuz. Bunların yanında star hediyesi de veriyor. Çok güzel bir şey. Yani günlük elmas kazanmak, yani star hediyesi kazanmak çok kolay. Yani görevler de çok kolay arkadaşlar. 24 saatte bir görev falan geliyor 3 tane. Baya kolay yani arkadaşlar bu şekilde. Şöyle ücretsiz direkt 10 elmas veriyor. Sonra 5 elmas 5 elmas gidiyor. Hızlıca tamamlanacak bir şey yani. Zor bir şey değil. Yani ücretsiz olduğu için bayağı iyi bir şey. Bu arada tekrar hatırlatayım. Supercell'in kendi sitesi Supercell Store arkadaşlar. Bilginize kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.